Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. R yirmi beş. Arkadaşlar bu motor kırk üç bin kilometrede geçen gün bakıma geldi. Bunun yağını değiştirdik. Yağ filtresini, hava filtresi, bujiler. Genel bakımını yaptık. Arkadaş parçalarını internetten almıştı. Takarken sordum. Dedim acaba bujiler çakma mı değil mi? Bilmiyorum dedi. Bir tane internet sitesinden almış. Taktık. Yaklaşık üç dört gün kullanmış. Bu üstünden çıkan buji. Şöyle göstereyim. Sağlam. Yani biraz aşınmış ama bugün yolda kalmış. Bujiler erimiş. Bujinin haline bak. İridium bir de. Çakma buji. Uçları hepsi erimiş. Normalde bu şekilde olması lazım. Şöyle olacak. Bu da erimiş hali. Malzeme alırken dikkat edin. Güvenli sitelerden alın. Bu tarz arızalar yüzünden bu R yirmi beşlerin çoğunun motoru bozuluyor. Şimdi ilk başta bir tane eriyor. Ondan sonra farkına varmıyorsun, motor kasmaya başlıyor. Ondan sonra motor yiyor. Yatak sarıyor, ne bileyim başka bir şeyler oluyor, piston kırıyor. Kazası belasız.